Sen Çal Kapımı dizimizin yirmi altı bölüm dört fragmanına geçmeden önce dizimiz final yapmasın ve Eda ile Serkan evlensin diyenler videoyu beğensin. Sen Çal Kapımı yirmi altı bölümde neler olacak? Serkan ve Eda evleniyor mu? Yeni sürprizler gelecek mi? Semiha Hanım yeniden aralarını bozacak mı? Semiha Hanım planlarını Serkan ile Eda aralarını bozmaya yetecek mi? Cumartesini merakla benim gibi bekleyenler yorumlara yazsın. Senaristler sesimizi duydu ve ilk fragmanda Serkan ile Eda'yı daha sık bize gösterdi. yirmi altı bölümde ne kadar fazla göreceğiz merakla bekliyorum. Geçen bölümlerde neler yaşandı bir bakalım. Yılbaşı partisi Serkan'ın gözaltına alınması nedeniyle tatsız sonuçlanmıştı. Serkan Bolat yeni yılın ilk talihsizliğini yaşadı. Serkan ile Eda'yı çekemeyen sahte ihbarda bulunmuştur. Bunun altından Semiha cadısı çıkmıştır. Kötülüklerini Serkan ile Eda'ya yaklaştıramayacak. Bir beğeni bir Semiha'ya tokat arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın canlar.